Seymen, Ankara ve çevresinde yaygın olarak Ankara Efesi veya Ankara Yiğidi olarak bilinir. Seymenlik geleneğinin kökleri Orta Asya Oğuz Türklerine kadar uzanmakla beraber bu gelenek on dördüncü yüzyılda Ankara'da kurulan Ahiler döneminde yeniden biçimlenmişti. Ankara on dördüncü yüzyılda kardeşlik, eşitlik ve demokratik esaslar üzerine kurulu Ahiler Cumhuriyeti'ne de ev sahipliği yapmıştı. Mertlik ve cömertlik ilkelerini esas alan Seymenler de Ahi Teşkilatı'nın askeri kanadını oluşturuyordu. Bugünkü tanımıyla Seymen Alayı ya da Ahiler döneminde Yiğit Alayı denilen gelenek o devirlerden kalmış olup yalnızca Ankara'da korunmuştu. Rivayete göre Ankara'ya vali olarak atanan Abidin Paşa kendisine bir köşk yaptırmak ister. Bunun için Ankara'daki en güzel yerleri gidip görür ve sonunda burada karar kılar. Ve bin sekiz yüz seksen yılında da kendisine bu köşkü yaptırır. Burası aslında tarihle bugünün iç içe geçmiş olduğu bir nokta. Çünkü köşkün içi hala bir dernek bünyesinde kullanılıyor. Ve şimdi yanımda Seymenlik kültürünü yaymak için elinden geleni yapmış Metin Özarslan Bey var. Metin Bey, öncelikle sizin kuşakta epey Seymen olduğundan dolayı biraz Seymenlik kültürünü sizden dinleyebilir miyiz?
Seymenlik geleneği gerçekten çok önemli bir gelenek, köklü bir gelenek. Anadolu'nun, Ankara'nın en köklü, en eski geleneklerden birisi. Anadolu'nun yurttaştırılmasındaki ana güçlerden birisi, ana geleneklerden birisi. Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra, merkezi bir yapılanma çöktükten sonra Anadolu'nun birçok yerinde soya dayalı olarak beyliklerin kurulduğunu görüyoruz. Ankara'da ise durum farklı. Ankara Ahiler Devleti, Ahiler, Anadolu'nun, Ankara'nın çalışan es, çalışkan esnaf ve zanaatkarları kendi başına bir yönetim oluşturmuşlar. Bu yönetim tamamen sosyal paylaşıma dönük, üretime dönük yapılanmaların oluşturduğu bir liyakata dayalı bir sistem. İşte Seymenler bu Ahi Devleti'nin kılıç kanadıdır, seyfi kanadıdır, savunma kanadıdır. Ve Seymenliğin önemli bir geleneği Seymen alaylarıdır. Seymen alayları Seymenlerin inanışına göre, bizim inanışımıza göre Kızılca günlerde kurulur. Kızılca günlerde. Kızılca günler nedir? Bir karanlık bir dönemin kapanıp aydınlık bir dönemin başladığı geçiş anıdır. Dolayısıyla o günde yeni bir devlet kurulur, yeni liderler seçilir. yirmi yedi Aralık Atatürk'ün geldiği o galeyan anı da Ankaralıların on binlerce Ankaralı'nın Dikmen Keklik Pınarı'ndan protokol yoluna kadar, Gar, eski Gar önünden Ulus Meydanı'na kadar e, Atatürk'ü büyük bir törenle karşıladığı bu Seymen Alayı da En son Seymen Alayı'dır. O gün fiilen yeni bir devlet kurulmuştur Türkiye Cumhuriyeti ve Mustafa Kemal Atatürk'e ilk defa Anadolu insanı, Ankara halkı etrafında etten duvar örerek yeni lider olarak benimsemiştir.
Hocam bu kadar köklü gelenekten bahsetmişken bir de danslardan bahsedelim.
Şimdi figürlerde ağırlıklı olarak koç figürünü görmekteyiz. Koç tavırlarını görmekteyiz. Koçların böyle kendinden emin bir şekilde bozkırda gezinişinin, iki koçun karşı karşıya gelip birbirlerini süzerek tokuşmasının, geri çekilip tekrar birbirini süzüp tekrar içeri girip tokuşmasının e, figürlerini tüm Seymen oyunlarında görmekteyiz. Bunlar aynı zamanda kılıç çekme figürleridir de. Kılıç içeri doğru vurulur, tekrar dışarı çıkılır. Savaş figürleridir. Dolayısıyla koçlar, yine koçum komutları bizde çok yaygındır. Seymenlerin özdeşleştiği hayvan olarak biz, yani Ege Zeybeklerinde kartalı, Karadeniz oyunlarında o hamsinin, Ankara oyunlarında, Seymen oyunlarında da o koçun tavırlarını belirgin olarak görmekteyiz. Aynı zamanda savaş figürlerini görmekteyiz. Seymen kostümleri de gerçekten Anadolu'daki en zengin detayları olan ve pahada da en pahalı olan kostümlerdir ve aynı zamanda da ağır kostümlerdir. Dolayısıyla şöyle bir örnek verebiliriz. Sadece bir Seymen kuşağı bir aile servetidir. Seymen kuşağı eskiden Lahuri dediğimiz, bugün Pakistan'ın Lahor kentinden gelen, o dönemler Hint kumaşı olarak bilinen Lahuri ipeklileridir ki bir Lahuri kumaşının bedeli otuz altındır. otuz altının da denk olduğu arsa e, tarla yüz dönümlük bir tarladır. Dolayısıyla bir Seymen Lahuri kuraş, kuş, e, kuşağını e, çocuklarına bağışlarken bir yüz dönümlük tarlasını bir çocuğuna veriyorsa e, Seymenlik geleneğini devam ettiren diğerine de o Lahuri, Lahuri kuşağını. Çünkü o derece pahalıdır. Onun dışında cepkenleri, cepken bir takımdır. Hem camadanıyla, kollu cepkeniyle, hem kanatlı cepkeniyle, hem zıga dediğimiz pantolonuyla, hem dizlikleriyle bir takım olarak dikilir. Bu da en azından altı yedi altın değerindedir. Ee, böylesine zengin bir kostümdür.
Hocam biraz da dernek yapısından bahsedelim. Ne zaman kuruldu?
Ankara Kulübü bin dokuz yüz otuz iki tarihli, bin dokuz yüz otuz iki yılında kurulan Ankara'nın en eski, en köklü sivil temsilcisi ve kuruluş talimatında yine ülkemizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk veriyor. Seymenlik geleneğini yaşatın talimatıyla Ankara Kulübü bin dokuz yüz otuz iki yılında kuruluyor. O zamandan bu zamana da derneğimiz çalışmalarını kamu yararına dernek olarak sürdürmektedir.